Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Min nuri marifetillahi celle celaluhu. 1337'de 1918'de telif edilmiş bir risalenin bir kısmıdır. İfade-i meram. Bir bahçeye girsem iyisini intihap ederim. Koparmasından zahmet çeksem hoşlanırım. Çürüğünü, yetişmemişini görsem huzma safa derim. Muhataplarımı da öyle arzu ederim. Derler sözlerin iyi anlaşılmıyor. Bilirim ki kâh minare başında, kâh kuyu dibinde konuşuyorum. Neyleyeyim zuhurat öyle. Şuat ve şu kitapta mütekellim aciz kalbimdir. Muhatap asi nefsimdir. Müstemi' müteharri hakikat bir Japondur. Temaşa eden bunu düşünmeli. Gayatul gayat olan marifetullah'ın bir bürhanı olan marifetün nebiyi şuatta bir nebze beyan ettik. Şu risalede maksudu bizzat olan tevhidin la yuhat berahininden yalnız dört muazzam bürhanla işaret edeceğiz. Hem nazar-ı akliyi hadsi kalbiyle birleştirmek için melaike ve haşrin bir kısım delailine ima ederek imanın altı rüknünden dördünün birer lemasını fehmi kasırımla göstermek isterim. Amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Said Nursi radıyallahu anh.
Bir bahçeye girsen iyisini intihap ederim cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Bu dersten aldığımız ilk mesaj, hakikatleri anlama konusunda biraz zahmet çekmemiz, biraz gayret göstermemiz gerektiğidir. Bir çiçeği koparmak bile az da olsa bir zahmet gerektirirken, marifetullah'a dair bu yüksek derslerden istifade etmek için de bir gayret istiyor, bir dikkat istiyor. Nur külliyatının tamamında akıl ile kalp birlikte inkişaf ederler. Bazılarında akıl biraz daha galip gelir, bazılarında ise kalp. İnsanın kalp ve aklında ne hükmedip yerleşmiş ise o hükme göre hadiseleri yorumlayıp algılaması insan fıtratının değişmez bir prensibidir yiğitlerim. Mesela karamsar bir insan her şeyi karamsar olarak okur ve anlar.
Hayatı da ona göre şekillenir. İyimser bir insan ise her şeyi iyimserlik penceresinden izler, hayatı da ona göre değerlendirir. Kırmızı gözlük nasıl eşyayı kırmızı gösteriyorsa, siyah gözlük de eşyayı siyah gösterir. Mesela münkir kainatı anlamsız, işe yaramaz ve tesadüfün oyuncağı olarak gördüğü için her şey ona azaplı ve sıkıntılı olarak yansır. Mümin ise her şeyin anlamlı, faydalı, Allah'ın tedbir ve dizgini elinde olduğunu bildiği için her şey ona sevimli olarak yansır. Yine ibadet bir gözlüktür. Onu takmayan mevcudatın yapmış oldukları fıtri ibadetleri göremezler ve okuyamazlar. Sağlam bir iman nasıl her şeyin ardında Allah'ın kudret elini ve tasarrufunu zahir bir şekilde gösteriyor ise, sağlam bir ibadet de varlıkların hal ve kal diliyle yapmış oldukları ibadetleri açık bir şekilde gösterip ilan eder. Bu Allah'ın insanın alemine koyduğu önemli bir kanun, mühim bir prensiptir. Bu kanun ve prensibin konulmasının sebebi de her şeyde Allah'a giden yolu görebilmek içindir. Biraz da zahmet çekeceğiz. Bir çiçeği bile koparmanın zahmeti var değil mi? Bu derslerde biraz zahmet çekmek lazım. Anlamak için mütalaa etmek lazım. Müzakere etmek lazım. Bir çiçek bile kolayca koklanmıyor. Yani Risale-i Nurlar ve özellikle Mesnevi Nuriye Allah'ın bu asırda insanlara lütfettiği Kur'ani bir bahçedir. Bazı ibarelerin müşkül ve ağır olması istifadeye engel değildir. Tam aksine anlamaya çalışmak ve biraz da zorlanmak insana zevk verir. Koparmasından zahmet çeksem hoşlanırım ifadesiyle bu mana kastedilmiş. Buna rağmen anlamadığım bazı ibareler yüzünden o bahçeyi bütünüyle terk etmem yanlış olur der, menfi bakış açısının yanlışlığına dikkat çekiyor.
Çürüğünü yetişmemişini görsem huzma safa derim cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay yiğidim, alacaklarımızın iyisini almaktan, her şeyin iyi tarafına bakmaktan istifade ederiz. Anlamadıklarımızı geçeriz, İnşallah ileride anlarız deriz. Birçok dersleri yıllar sonra sorarak, öğrenerek bir derece anlamışız. Bu dersler büyük dersler, çok büyük dersler elhamdülillah.
Bu Risalei Nur marifetullah ilmi, bundan daha ileri ilim olmaz. Marifetullah ilmi en büyük ilim. Allah'ı tanıma ilmi. Biz en büyük ilmin başındayız. Cenab-ı Hak azami istifade ve azami inşallah yaşama gayesiyle hayatımıza tatbik, manevi alemimize sindirmek nasip etsin. Amin. En büyük derslerdeyiz. Lütfundan Cenab-ı Hak ihsan etmiş bize. Bunlar çalışmayla bulacağımız şeyler değil. Bir bahçeye girdiğimizde koparmasından az zahmet çekiyoruz. Bu derslerle biraz uğraşmak lazım. Muhataplarımı da öyle arzu ederim. Derler sözlerin iyi anlaşılmıyor. Bilirim ki kâh minare başında, kâh kuyu dibinde konuşuyorum. Çok farklı hakikatlerden bahsediyor. Üçüncü söz, dördüncü söz başka, 26. söz başka, 30. lemaya giriyorsun bambaşka. Neyleyeyim zuhurat öyle, şuat ve şu kitapta mütekellim aciz kalbimdir. Bu derslerde kalbim konuşuyor diyor. Hakikatlere kalp muhatap oluyor. Üstad Hazretleri Mesnevi Nuriye'deki ifadelerinin anlama noktasından zorluklarının gerekçesini izah ediyor. Bu gerekçelerden birincisi zuhurat tabiridir. Yani Üstad Hazretlerinin eserlerinde hakikatler kalbe ihtar ve ilham ile gönderiliyor. Bu yüzden kalbe gelen ilham ve ihtarata şekil vermek benim elimde değil diyor.
İkincisi nedir cümlesini açar mısınız Güllü'den?
Hay hay idim. İkincisi konuşan kalbimdir. Kalbi konuşmalarda akıldan ziyade hissiyat hakimdir. Bu yüzden hissi hissime tevafuk etmeyen birisi anlamakta zorlanır diyor. Bu eserlerde aklın anlamak noktasından zorlanması bundandır. Kalbim konuşuyor, nefsime ders veriyor. Kalp aldığı hakikatleri nefse talim ediyor. Onun isyanını kırmak istiyor, onu itaate getirmek istiyor bu derslerle. Kalben bu derslerden istifade edip siz de böyle yapın demek istiyor bizlere. Kalben bu derslerden istifade edip hedef nefsi susturmak, başkasına bir şey anlatmak değil de kendi nefsimizi susturmak. Ama ondan sonra başkası da çıkarsa karşımıza bir şeyler deriz.
Mütekellim aciz kalbimdir cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay idim. Mütekellim aciz kalbimdir cümlesi bu derslerde sünuhat ve ilhamın galip olduğunu ifade ediyor. Üstad Hazretleri muhatap ise asi nefsimdir demekle nefsi nefsime mukabil gelmeyenin anlaması zorlaşır demek istiyor. Dinleyen ise hakikati araştıran bir Japondur.
Üstad o dönemde bir Japon kumandanının sorularına cevap niteliğinde eserler kaleme almıştır. Bunlardan birisi de Mesnevi Nuriye'dir. Müstemi müteharri hakikat bir Japondur. Bu ne demektir? Beşinci Şua'nın yazılmasına sebep olan Japon başkomutanıdır. Beşinci Şua mecmuası Japon başkumandanının İstanbul'da Bediüzzaman Hazretlerini ziyaret etmesi ve ahir zamanla alakalı olan hadis-i şerifleri sorması, akabinde de Bediüzzaman'ın ona cevap vermesinden ibarettir. Temaşa eden bunu düşünmeli. Gayatul gayat olan marifetullah'ın bir bürhanı olan Marifetün Nebi'yi şu hatta bir nebze beyan ettik. Bütün gayelerin en ilerisi bu. Ağacın gayesi meyve, meyvenin gayesi hamd. Üstad Hazretleri ona meyvenin meyvesi gayetül gaye diyor. Marifetün Nebi, peygamberimizi tanımak. Kimdir? Ne için gelmiştir? Üstad Hazretleri çok anlatmış bunları reşhalarda baştan sona onu anlatıyor risalelerde. Peygamberimizi harika anlatıyor üstadımız. Önce onu iyi tanıyacağız ki ondan istifade edelim. İstifademiz tanımaya bağlı. Allah'ın birliğinin sonsuz bürhanları, delilleri var. Hem nazarı akliyi hadsi kalbiyle birleştirmek için melaike ve haşrin bir kısım delailine ima ederek imanın altı rüknünden dördünün birer lemasını fehmi kasrımla göstermek isterim. Nazar akli, aklın düşünmesi, tefekkür etmesi, düşünerek sonuca varmak. Hadsi kalbi de kalbe bir şeyin bir anda doğmasıdır. Hads sürati intikal demektir. Bir an dolması. Tarifi mebdeden müntahaya bir anda varmak. Hads düşünüp taşınmak değil de bir bahçeye girince bir çiçeği bir anda görüyoruz, seviyoruz. Bir bahçeye girince bir çiçeği bir anda seviyor. Bu güzel bir çiçektir. Onu sevmek lazımdır. Öyleyse seveyim değil. Epeyce mantık yürüttükten sonra sevmiyor. Hadsi kalbi bir an seviyor. Akılla kalbi birleştiriyor. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.